Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir telefon alırken, daha doğrusu oyun oynamak için bir cihaz alırken işlemci mi daha önemli yoksa RAM mi? Bugün bu konuya değineceğiz. Umarım güzel, keyifli bir video olur diyorum arkadaşlar ve şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Şimdi laf fazla uzatmadan konuya giriyorum arkadaşlar. İşlemci mi daha önemli yoksa RAM mi? Arkadaşlar buna, bu konuya şöyle bakmalıyız. Eğer arkadaşlar bütçeniz kısıtlıysa, yani bütçeniz on bin, on beş bin bandındaysa, yirmi bine kadar da düşünülebilir yani bu band. Yani yirmi bin bütçeye kadarsa diyeyim yani. on beş bin, yirmi bin bandındaysa arkadaşlar bildiğiniz üzere düşük orta segment e, cihaz alabilirsiniz zaten o paralara. Bildiğiniz üzere artık e, cihazların, telefonların fiyatları da uçtuğu için. E, dediğim gibi yani düşük orta segment cihazlar alabiliyorsunuz mesela o paralara. E, arkadaşlar şimdi öyle düşündüğünüz zaman atıyorum benim şu an mesela e, kameramın sonunda duran Realme on bir mesela Helio G doksan dokuz kullanan bir e, cihaz. Düşük segment bir işlemci, e, giriş seviyesi bir işlemci Helio G doksan dokuz bildiğiniz üzere. Mesela arkadaşlar böyle bir cihaz alırken e, mesela neye çok dikkat etmeliyiz en çok? Tabii ki de arkadaşlar bakın, işlemcisi düşük bir cihaz aldığınız zaman, yani işlemcisi giriş seviyesi bir cihaz aldığınız zaman arkadaşlar RAM'e kesinlikle çok dikkat etmeniz lazım. Bunun sebebi zaten arkadaşlar işlemci belirli bir güçte olduğu için, yani işlemcinin gücü belli. İşlemci çok performanslı değil. Yani yapabilecekleri sınırlı, öyle açıklayayım size. O yüzden arkadaşlar orada, yani o kısımda yani düşük segment bir işlemci aldığınız zaman RAM'e gerçekten çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü arkadaşlar atıyorum mesela bu solunda gördüğünüz mesela Realme on birin atıyorum dört gigabayt RAM'li versiyonunu aldığınız varsa, yani normalde bu cihazın normalde dört gigabayt versiyon, yani RAM'li versiyonu yok ama atıyorum Helio G doksan dokuzu başka bir cihaz, marka cihaz aldınız, dört gigabayt RAM'e sahip. Ee, ve mesela atıyorum bunda da sekiz gigabayt RAM sahip. Burada arkadaşlar dört RAM ve sekiz RAM'deki aradaki o farkı çok net her türlü oyunda da günlük kullanımda da hissedersiniz. Çünkü arkadaşlar işlemci güçsüz olduğu için RAM de az olursa tam bir düşüş yaşanıyor yani. Ama işlemci güçsüz olup en azından RAM miktarı fazla olursa en azından o RAM arkadaşlar onu bir nebze de olsa kurtardığını net bir şekilde söyleyebilirim. Yani o da her açıda yani gerçekten kurtardığını söyleyebilirim. Çünkü arkadaşlar düşük segment bir işlemcide hani mesela RAM'in bir on iki gigabayt olması var, bir de dört, hadi bir de altı gigabayt olması var. Mesela altı gigabayt RAM ile on iki gigabayt RAM arasında arkadaşlar bildiğiniz üzere yarı yarıya bir fark var ve bu yarı yarıya farkı çok çok net hissedersiniz öyle giriş seviyesi özellikle bir işlemcili cihaz aldığınızda. Yani oyunda da gündelik genel kullanımda da her türlü hissedilir arkadaşlar. Çünkü yani dediğim gibi bunun en büyük sebebi de işlemcinin yetersiz olması, yani güç çok güçlü olmaması da, da daha doğrusu denilebilir. Ee, gel gelelim arkadaşlar bir diğer konuya. Hani mesela amiral gemisi seviyesi bir cihaz aldınız, otuz kırk bin elli bin lira para verdiniz ya. Yani otuz binden başladığını varsayalım hani e, güçlü amiral gemisi seviyesinde işlemci kullanan cihazların. Ee, zaten arkadaşlar burada benim sağımda da, kameramın sağında da e, görüyorsunuz zaten S yirmi dört F E'yi, benim videolarımı çektiğim e, kendi zaten bildiğiniz üzere cihazım.
E, amiral gemisi seviyesinde bir cihaz aldığınız zaman da arkadaşlar şöyle, işlemci zaten e, yani işlemcinin zaten güçlü olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Yani işlemci belirli bir gücün üstünde zaten. E, burada da arkadaşlar RAM'e yine dikkat edilir ama e, Helio G doksan dokuzdaki gibi atıyorum mesela bu cihazın e, mesela arkadaşlar S yirmi dört F bildiğiniz üzere Exynos iki bin dört yüz E işlemcisini kullanıyor ve bir milyon sekiz yüz otuz iki bin AnTuTu puanları alabiliyor. Yani gayet gayet sağlam güçlü, güçlü bir işlemci. E, bu cihazda arkadaşlar mesela altı gigabayt RAM'li ile sekiz gigabayt RAM'li arasındaki farkı yani bazı noktalarda özellikle edit yaparken, yani edit programlarında falan hissetme olasılığınız yüksek ama atıyorum mesela bu cihazın bir altı gigabayt RAM'li versiyonu olsa bu sekiz ile arasındaki o iki gigabayt RAM arkadaşlar o kadar net hissetmezsiniz. Ee, bunun sebebi de arkadaşlar zaten işlemci güçlü olduğu için e, aynı bunu şeyden örnek versem arkadaşlar siz daha net anlarsınız. Atıyorum bir iOS'tan mesela örnek vereyim, iPhone'lardan bildiğiniz üzere arkadaşlar mesela bir iPhone atıyorum e, on bir on ikide mesela ne dört gigabayt RAM var mesela sanırsam onlarda. E, mesela o dört gigabayt RAM ile neler neler yapıyor düşünün yani. E, yani atıyorum Android'deki işte bir onun dört gigabayt RAM yiyorsun. Mesela Android'in sekiz gigabayt on iki gigabayt RAM ile neredeyse eşdeğer oluyor mesela. Oradan anlayın yani. O yüzden işlemci gücü gerçekten yazılım da tabii bunun içine dahil. İşlemci gücü de çok önemli arkadaşlar. Ee, dediğim gibi. Mesela arkadaşlar şimdi ee, yani kısaca arkadaşlar orayı bir kesmek zorunda kaldım. Yani kısaca ee, böyle düş denilebilir yani iOS tarafından sizlere yani böyle bir örneklendirme yapabilirim. Yani amiral gemisi seviyesi bir cihaz aldığınız zaman arkadaşlar RAM'e yine dikkat edilir ama atıyorum bir giriş seviyesi işlemciye sahip bir cihaz aldığınızdaki o aradaki RAM farkı e, amiral gemisi seviyesine göre çok çok daha net hissedilir arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Yani burada aslında işlemcinin de e, RAM'den daha önde olduğunu, daha önemli olduğunu aslında e, anlamış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar tabii ben bunu size görsel olarak da göstermek için iki cihazda da P U B G Mobile zaten yüklü. P U B G Mobile oyununda arkadaşlar iki cihazda test edeceğiz. T D M haritasında yakın mesafe yoğun fightlara girdiğimizde ne tepki veriyor, hangisi kaç F P S destekliyor falan bunlara bakacağız arkadaşlar. Oradan da videonun sonunda da zaten tam net bir e, şeye zaten hepimiz vararız, varırız yani. E, şimdi arkadaşlar ilk hangi cihazla oynayalım? Giriş se- Hadi giriş seviyesi olan Realme on birden Helio G doksan dokuz sekiz gigabayt RAM'li Realme on birden arkadaşlar başlayalım. Şimdi şöyle hemen ben bunun parolasını şu şeyleri bir kaldırayım, bildirimleri. Arkadaşlar şu an şöyle Realme on biri ekranlarınızda şöyle görüyorsunuz. Şu an biraz ekranı patlıyor. Biraz şöyle kıssam mı acaba diye düşünüyorum ama e, dur. Şunu bir netleyeyim ben. Heh.
Bir saniye. Heh. Şöyle iyi sanırsam. Şöyle bir ayar verdim arkadaşlar. Telefonu netlesin. Şimdi arkadaşlar buradan P U B G Mobile'e giriş yaptım. Şimdi P U B G Mobile'e e, Helio G doksan dokuz işlemcili giriş seviyesi Realme on bir cihazımızda arkadaşlar giriş yapıyoruz görmüş olduğunuz üzere. E, buradan e, şöyle Realme'nin kendi e, HyperBoost Game Turbo özelliği de var arkadaşlar. Buradan da F P S ayarını vesaire açacağız. yirmi dokuz derecelik şu an bir sıcaklığımız var. Tabi bizim burada önemli olan arkadaşlar performans. Isınmaya burada e, bakmıyorum tabii ki de. Aman elimden kaydı cihaz. E, şimdi hızlı bir şekilde bakalım. Bu arada ekran niye böyle pır pır ediyor gibi oluyor? Herhalde ışık yansımadan kaynaklı sanırsam oluyor. Umarım geçer. Dur bir saniye. Olmadı arkadaşlar, ben ona bir ayar vereceğim. Bir saniye. Şöyle yapsak geçer mi? Yok, yine geçmiyor. Bir saniye. Işığı kapatsak nasıl olur arkadaşlar? Bir saniye geleceğim hemen. Ve evet arkadaşlar, sorunu çözdüm. Ee, cihazın ekranı böyle pır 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 böyle fır fır ediyordu ya arkadaşlar. Onu cihazın parlaklığını artırdım. Kameranın da parlaklık ayarını yapıp çözdüm. Neyse ki. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde takımlı ölüm maçından başlıyoruz. Bu arada sizlere hemen e, tabii şeyi de göstereceğim. E, ışığın arkadaşlar bu arada yansımasından kaynaklı yapıyor. Onu söyleyeyim. Çaprazdan ışık vurduğu için böyle bir sıkıntı yaratıyor da. Neyse, sıkıntı olmaz abi. Parlaklığı o yüzden zaten açtım bayağı. Cihazın parlaklığını. Ee, şimdi arkadaşlar e, sizlere giriş seviyesindeki Helio G doksan dokuzun hangi ayarlarda oynattığını şöyle bir göstereyim. F P S sayacını vesaire açacağız. Performansına bakacağız, anlık F P S değerlerine. Şöyle. Dur. Şu an arkadaşlar önümde kocaman telefon olduğu için biraz zorlanıyorum. Ha. Arkadaşlar şimdi grafik ayarlarına geldiğimiz zaman burada e, Helio G doksan dokuzun süper akıcı ayarlarda aşırıyı, e, H D ve H D R'da ise arkadaşlar şöyle hatta H D R'a da basayım görün. E, aşırı yüksek yani kırk F P S desteklerini görüyoruz. Biz burada tabii önemli olan e, P U B G Mobile'de F P S çok çok daha grafikten de çok daha önemli olduğu için sonuçta rekabetçi bir oyun. O yüzden arkadaşlar e, biz akıcı altmış F P S'te deneyeceğiz. Şuradan arkadaşlar hemen burada da bu arada F P S'i görüyorsunuz. Şu an profesyonel oyuncu modunda, yani cihaz en performanslı modunda F P S'te şunu sol üstte görüyorsunuz. Şimdi ben yukarıya da anlık olarak sistem durumundan açacağım zaten. Ee, bunu tabii istediğiniz her yere koyabiliyorsunuz zaten. Hani ortada şöyle dursun. Aynen, bence gayet güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar biraz oynayalım bakalım. Bu benim zaten ana hesabım değil. Yedek bir hesabım. F P S'ine, performansına şöyle bir bakın bakalım. Aldım. F P S'in stabilizesine falan her şeyine bakın. Tamam, bunu da güzel aldım.
O görmedim onu. Şu an arkadaşlar performansta aşırı derecede bir e, kötü durum, yani böyle bir şey görmedim. Yani ani bir kasma bir başta sanki biraz oldu ama onun harici F P S şu an elli sekiz altmış arası e, stabil bir performans verdiğini F P S'in söyleyebilirim. E, tabii cihazın ekran tepkisi ister istemez ağır arkadaşlar. E, tabii bu da yani tabii telefondan telefona bu ek-, ekran tepkisileri vesaire tabii değişiyor bayağı. Tabii ben şu an cihazları genel olarak direkt kendilerini cihazları incelemediğim için şu an tabii ekran tepkisine falan bakmıyorum ben cihazın. Tamamen işlemci performans gücüne bakıyorum. RAM mi daha önemli, işlemci mi, zaten bu videomuzun konusu bu. Evet. Böyle devam edelim. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi yakın fight'lara da girin öyle yani çok aşırı derecede de bir hani böyle kasıyorum, donuyorum, bitiyorum olayı olmuyor Helio G doksan dokuzda şu an. Ha, o, yani o, gayet oynanabilecek bir düzeyde olduğunu çok rahat bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Ee, hani gerçekten elli dokuz altmış F P S oynatıyor yani. Zaten bildiğiniz üzere P U B G Mobile'de Helio G doksan dokuz işlemcisine altmış F P S zaten e, son güncellemelerde geldi bildiğiniz üzere. Gelmesi de iyi oldu. altmış F P S'i zaten e, çalıştırabilecek bir işlemci arkadaşlar. Yani altmış F P S'i de zaten artık e, bildiğiniz üzere yani bakın bu işlemci mesela giriş seviyesine e, sahip ve altmış F P S P U B G'de çalıştırabiliyor yani düşünün. Bu da yani cihazların nasıl üst bir seviyeye geldiğinin kanıtı yani arkadaşlar, çünkü artık öyle güçlü işlemciler çıkıyor ki mobile bile artık giriş seviyesi işlemci bile P U B G'de altmış F P S oynatıyor. Yani düşünün, e, bundan hani yedi sekiz sene önceyi düşündüğümüz zaman bu oyunun ilk çıktığı zamanlar iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarını çok net hatırlarsanız zaten. E, o yılları da tabii düşündüğümüz zaman arkadaşlar bildiğiniz üzere o zamanlar en güçlü amiral gemisi cihaz sadece yani o yani amiral gemisi seviyesindeki cihazlar altmış F P S verebiliyordu P U B G'de falan. E, artık yani giriş seviyesi bile artık altmış F P S veriyor yani düşünün. Bu da tabii cihazların ne kadar güçlendiğinin bir göstergesi denilebilir. Ah be. Canlanması olmasa çok rahat almıştım. Şöyle bir tur daha gidelim arkadaşlar. Yani genel itibariyle performansını gördünüz ama ee, gayet stabil. Yani öyle Dediğim gibi kasıyorum, donuyorum, bitiyorum havası yok arkadaşlar. Yani ne kadar giriş seviyesi bir işlemci de olsa da. İşte arkadaşlar bu da tamamen şu an bu işlemciyi e, yerinde ve bu işlemciyi böyle stabil kalmasını da tabii yararlı olan en büyük şeylerden biri de arkadaşlar bunun sekiz gigabayt RAM olması. Yani gidip bu Helio G doksan dokuz arkadaşlar şu an e, bir dört gigabayt RAM olsaydı ki öyle versiyonlar da var. Yani Helio G doksan dokuz işlemci kullanıp dört gigabayt RAM olan cihazlar da var. Özellikle zamanında Tecno'nun o tarz cihazları vardı piyasaya çıkardığı. Ee, özellikle yani ben Tecno markasını çok net hatırlıyorum. Pova dörtleri falan vardı Tecno'nun ee, hatırladığıma göre. Yani o markaları düşündüğüm zaman arkadaşlar yani gerçekten şu an bu işlemcide dört gigabayt RAM olsa inanın bana bu elli dokuz altmış F P S yani bu stabilizeyi vermez arkadaşlar. Yani bundan emin olabilirsiniz. Yani çok kasar donar yani. Yani altmış F P S yine gözükür işlemci aynı olduğu için ama e, yani sekiz gigabayt RAM'deki arkadaşlar o stabilizeyi, o stabilizasyonu mümkün değil arkadaşlar, alamazsınız yani. Mümkün değil. Öyle söyleyeyim. Yani bu işlemciyi şu an ayakta tutan e, Helio G doksan dokuzu bu cihazda şu an ayakta tutan ta- tamamen tek şey arkadaşlar, en büyük şey RAM arkadaşlar. Yani bundan emin olabilirsiniz. Bu arada sıkamadım bir an, neyse. Yani bundan emin olabilirsiniz. Yani kesinlikle şu an arkadaşlar bu işlemciyi RAM ayakta tutuyor yani. Eğer dediğim gibi yani burada RAM dört gigabayt olsaydı, yani elimde arkadaşlar Helio G doksan dokuz kullanıp dört gigabayt RAM olan bir cihaz olsaydı çok çok daha net bunu sizlere gösterebilirdim. Ee, canlı canlı gösterirdim ama şu an öyle bir imkanım olmadığı için, öyle bir cihaz olmadığı için gösteremiyorum ama dem demek istediğimi siz zaten net bir şekilde anladınız bence. Ee, yani görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar ama yine de stabilizasyon, stabilizesini gördünüz. Bence yani gayet e, stabil yani bu işlemciye göre. Dediğim gibi bunun da en büyük sebebi işlemci, yani, yani bunun da en büyük sebebi RAM arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi gördüğünüz üzere o yirmi dokuz dereceydi bu arada cihazımız oyuna girerken, otuz bir derece sadece iki, on dakikalık, daha doğrusu on dakika da sürmedi de yani bir beş altı dakikalık bir oyunda sadece iki derece arttığını görüyorsunuz. Yani Realme on bir Helio G doksan dokuzda bu şekilde. Yani bu videonun başında dediğim olay arkadaşlar. Giriş seviyesi bir işlemcili bir cihazda oyun oynayacaksanız, yani onu bilerek alıyorsanız bütçeniz de tabii ona göredir zaten. E, performans bu şekilde oluyor. Yani giriş seviyesi işlemcili bir cihazda oyun oynamak için telefon alıyorsanız arkadaşlar RAM'e çok çok dikkat etmeniz lazım. Yani giriş seviyesinde RAM önemli. Amiral gemisi seviyesinde dediğim gibi kesinlikle işlemci. Zaten şimdi bunu e, net bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi geçtik arkadaşlar benim e, bütün videolarımı çektiğim kanalımı e, yani büyütmemde de tabii yardımcı olan benim kendi cihazıma Samsung Galaxy S yirmi dört F E iki yüz elli altı hafıza sekiz RAM olan versiyon arkadaşlar. Exynos iki bin dört yüz E bildiğiniz üzere işlemcisi var. Şöyle ekranlardan da görüyorsunuz zaten. Hızlı bir şekilde arkadaşlar açıyorum. Ee, bunda tabii bu, bu sefer de bu parıldıyor şöyle. Şöyle bir netleyeyim bakayım. Buna da bir şimdi ben video içerisinde ayar veririm. Burada arkadaşlar P U B G Mobile'e basıyorum. Bakalım bunda da ekran şey yapacak mı? Yapmaz mı? Tabii ki de yapıyor. Benimkinde herhalde parlaklığını açmak zorundayım.
Evet, açmak zorundayım. Şu parlaklık iyi mi? Gayet gayet iyi duruyor. Kamerama da bir ayar vereyim arkadaşlar. Tamam. Tam şöyle az az etse ondan sıkıntı yok da fazla etmesin en azından yani şöyle farfar ediyor çok. Ve arkadaşlar geçtik e, S yirmi dört F E cihazına. Hatta biraz daha mı açsam ya? Adaptif iptal diyelim. Neredeyse artık sona dayadım. Tamam, neyse, en fazla bu kadar oluyor arkadaşlar. Çok fazla parladı çünkü ekran. Şimdi e, bu cihazın parlaklık seviyesi de çok yüksek olduğu için diğer cihaza göre. Arkadaşlar burada şimdi görüyorsunuz süper akıcıda da burada yüz yirmi F P S olduğunu görüyorsunuz. Yani bu da aslında, aslında işlemcinin ne kadar önemli olduğunun bir göstergesi. Bak az önceki cihazda da sekiz gigabayt RAM vardı. Bu cihazda da sekiz gigabayt RAM var. Zaten ikisinin ortak noktası ikisinde de sekiz RAM olması ama tabii işlemcinin ne kadar önemli olduğunu arkadaşlar buradan görüyorsunuz. Bir tarafta altmış F P S oynuyorsunuz. Bir tarafta yüz yirmi, yani tam iki katını oynadığınızı söyleyebilirim. Buradan arkadaşlar hemen T D M'e gelelim. Takımlı ölüm maçı T D M, bu benim zaten bildiğiniz üzere videolarımızda T D M V S videolarında çektiğim benim ana hesabım oyundaki. Ee, hızlı bir şekilde oynayalım bakalım. Stabilizasyona falan bakacağız. Ee, bu arada F P S sayacını açmayı unuttum. F P S sayacını bir açalım. F P S sayacını açacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Hatta bir F P S sayacını bir çıkalım abi. Bir, bir dur bir saniye. Bir çık, bir lobiye bir dönelim. Lobiye bir dönelim. Şöyle. Arkadaşlar bir G P U Watch özelliğinden şu F P S sayacını ben bir açıp geleyim. Tamam. F P S sayacını açtım arkadaşlar. Ee, bu arada ben de videoyu duraklattığımı zannediyorum. Videoyu duraklatmamışım ya bir an. <laughs> Video içerisinde öyle bir, bir an bir yanılgıya kapıldım.
Videoyu orayı kestiğimi zannettim arkadaşlar. Yani durdurabiliyorum zaten kayıt esnasında bildiğiniz üzere durdurabiliyoruz. Ee, durdurduğumu zannettim bir anda durdurmamışım. Şöyle arkadaşlar, e, şöyle göstereyim de telefonu netlesin. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz üzere e, S yirmi dört F'yi görüyorsunuz. Sol üstte F P S'imizi görüyorsunuz. F P S'imiz şu an e, yüz, yüz yirmi, yüz yirmi bir F P S'i e, net bir şekilde gösterdiğini görüyorsunuz burada. Adama bak, M yirmi dört atıyor. Aldım abi. F P S'in sol üstte de çok net bir şekilde en azından stabilizesini anlarsınız arkadaşlar. Şu an ekran yüz yirmi, yüz yirmi bir F P S yağ gibi olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu arada şu an arkadaşlar önünde cihaz olduğu için e, rahat scope falan açamıyorum. Yani o yüzden scope açmıyorum, onu da söyleyeyim. Videolarımda böyle. Şu an ama çok çok iyi. Gerek ekran tepkisi tabii F P S de yüksek olduğu için. Oy, ne yaptım öyle? Felaket aldım ha. O canlanması varmış. Maalesef. Öyle ilerleyelim bakalım. Ama arkadaşlar gerçekten sol üstte de gördüğünüz üzere gerçekten çok güzel bir stabilize var. Tabi bunu da tabi işlemcinin gücüne tabii ki de borçluyuz kesinlikle. Hani rakipleri rahat vuruyorsun. Her yani arkadaşlar her yönden gerçekten çok net bir şekilde e, tabi işlemci çok çok etkili oluyor. Onu söyleyeyim. Hani gerçekten baya baya etkili. Şöyle devam edelim. Bu arada ezan dokundu, aziz Allah diyelim. Ee, şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle bir iki tur daha gideyim sizler için. Zaten stabilizasyonu genel olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten şu an çok iyi bir stabilize olduğunu görüyorsunuz yani. yüz, yüz on dokuz, yüz yirmi F P S arkadaşlar, bakın bir de fight'lara girdiğimde dahil. Çok çok iyi yani, oyun bildiğin akıyor. Burada da işlemcinin özellikle oyunda ne kadar e, etkili olduğunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Ah, bir scope açabilsem seni vuracaktım da. Dur, o adam oraya yatar mı? Bir M yirmi dördümüz, altı x'imiz var mı arkadaşlar? Yattı mı oraya? Tüh be, yatmamış. Oraya yatsaydı onun bir fotoğrafını çekecektim on ikiden. Bir an dedim bombaya patladım. Çık hadi. Çok iyi, bizim adam aldı.
Aldım. Ah be, öldük. Ama arkadaşlar yani gördüğünüz üzere gerçekten e, stabilizasyondur şeydir yani gerçekten çok çok iyi. F P S'i görüyorsunuz zaten. F P S oranı da şu an çok çok iyi. Ani bir düşüş şu ana kadar hiç yaşamadım. Çok iyi aldım. Allah scope açmadan yine iyi alıyorum. Adam arkamdan gelmiş, duymadım bile. Ama arkadaşlar genel itibariyle dediğim gibi performansı görüyorsunuz. Yani gerçekten şu an çok stabil yüz on dokuz yüz yirmi F P S bir performans olduğunu çok net bir şekilde görüyorsunuz. Tabii şu an bir de ben rahat da oynayamıyorum yani. Dediğim gibi önümde cihaz olduğu için rahat da oynayabilsem çok daha seri oynayacağım da. Oy. Ne vurdum be. Bitti, bitecek zaten. Son kill'i alır mıyız? Aldılar. Ve kırka yirmi üçte kazandık zaten. Yani arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Ee, gerçekten stabil, yağ gibi bir performans verdiğini cihazın net bir şekilde söyleyebilirim. Şöyle hızlı bir şekilde şuradan parlaklığı da artık kısayım. Dur şu kendi parlaklığıma bir ayarlayayım şunu. Ben hep bu parlaklıkta kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü gözüm alıştığı için artık bu bana e, şu an e, bazılarınız diyor olabilir ya buna bunu böyle nasıl görüyorsun bu parlaklık ayarında diyebilirsiniz ama e, ben gözüm alıştığı için arkadaşlar bana normal geliyor, onu söyleyeyim. Şimdi şu G P U e, Surface özelliğini bir kapatayım. Kapattım. Evet arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz üzere e, videomuzun böyle sonuna geldik. E, videonun sonunda da söyleyeyim arkadaşlar, bana kalırsanız tabii dediğim gibi siz de kendi fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bana kalırsanız arkadaşlar benim bu tamamen kendi tecrübemle ve kendi fikirlerimi, fikrimi söyleyeyim. E, bana göre bir e, hani oyun için bir cihaz alacaksanız e, kesinlikle işlemci daha önemli. Tabii bütçeniz kısıtlıysa, bütçeniz hani giriş seviyesi işlemcili, e, giriş segment hani e, işlemci cihazlara yetiyorsa kesinlikle RAM'e çok dikkat edilmesi lazım. E, üst segmentte ise dediğim gibi yani özetle işlemci zaten güçlü olduğu için arkadaşlar e, RAM, yani RAM de yine önemli ama işlemci de zaten güçlü olduğu için isterseniz arkadaşlar hani altı RAM olsun, yani iki RAM daha az olsun, yani onu çok yani edit programları dışında hani özellikle oyunda öyle aman aman uçuyor bu ona göre diyeceğiniz bir performans amiral gemisinde bence e, öyle performans farkı olmaz. Yani yine tabii e, hani ufak tefek fark etse de yani o kadar net belli olmaz ama dediğim gibi giriş seviyesinde özellikle böyle hani Helio G doksan dokuz, Realme on bir gibi bir giriş seviyesi bir cihazda oynuyorsanız kesinlikle atıyorum bir dört RAM ile sekiz gigabaytı gerçekten çok çok net o aradaki farkı yani muazzam bir şekilde hissedersiniz yani. Çünkü işlemci zaten e, güçsüz bir işlemci olduğu için içindeki işlemci. O yüzden arkadaşlar bunları e, giriş seviyesinde hani giriş seviyesi bir işlemci ayakta tutan şey genellikle bence RAM oluyor. Ama tabi amiral gemisi seviyesinde de tam tersi olduğunu söyleyebilirim. Diyorum ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi siz de kendi düşüncelerinizi bu konu hakkında kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.